Olay Samsun'un Atakum ilçesi Körfez Mahallesi'nde dün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir evden eve eşya taşıyan nakliyat şirketinde hamal olarak çalışan evli iki çocuk babası N.Ş., Samsun'dan Antalya'ya evi taşımak isteyen ÖÇG adlı kadının evindeki eşyayı taşımaya gitti. Evdeki eşyalar araca yüklendikten sonra evde tek başına ev sahibi genç kadın ile kalan N.Ş.'nin bu sırada ÖÇG'yi taciz edip cinsel saldırıda bulunduğu iddia edildi. ÖÇG'nin polise şikayeti üzerine N.Ş., Atakum İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Polisteki sorgusu tamamlanan N.Ş., bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Hakkındaki suçlamaları kabul etmeyen N.Ş., kadının kendisiyle birlikte olmak istediğini iddia ederek kabul etmeyince kendisine elinde diş fırçası ile saldırıp daha sonra şikayetçi olduğunu savundu.